Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft bir yüklensin hayatta kalma serimize devam ediyoruz. Bu serimizde biraz hayvan keseceğiz. Yani 10-15 dakikalık bir video olacak. Burada var ama bu bize yetmez. Yani yeni, bundan sonraki bölümde de yeni bir eve taşınacağız. Şimdi bir dakika kronometreyi açayım. Tamam. Hop. Şöyle kendine gelsin. Tabi ağaç kesmeye gidiyoruz, elimizde bir şey yok. Ha bu arada siz yokken yaptık, ocak falan yaptım, böyle camlar yaptım. Altın, işte, demir cevheri, altın cevheri, lapis falan buldum. Şimdi balta, demir baltamızı alalım. Yolumuza çıkalım. Bu arada barışçıl almışımdır inşallah yani. Biraz fazla kesmem lazım. Hem de şeyde oynayalım ya isterseniz. Hemen yüklensin. Evimiz de daha güzel görünüyor böyle. Bayağı iyi ya. Bir de reis minimap var. Böyle hani bulunduğumuz yere isim veriyor şöyle bakınca. Evim falan yazıyor. Onu yüklemem lazım bir kere yani. Uzaklara gideceğim, kaybolmak istemiyorum. Ha bir de şey göstereyim. O bu su mu şimdi böyle? Hiçbir hile olmadan oynuyorum yani. Mesela time set night diyelim. Gördüğünüz bu komutu kullanmak için yetkiniz yok yazısı geliyor. Hop hop hop, sakın ama yanımıza yemek de almadık ama. Bu su mu böyle ya? Bu ne biçim su? Ben ağaç kesmeye gidiyordum. Yemek bulacağım dedim, ağaç kesmeye gidiyor. Şöyle gidelim. Evimizi kaybedersek ben durdururum videoyu, bulurum evi. Sonra yeniden başlatırım yani. Diyeceğim bir şey olmaz. Ama en kısa sürede demir makas yapmam lazım yani. İlla ki bir gün nasıl diyeyim, hayvanlar için bir nasıl diyeyim, nasıl diyelim, ahır. Ahır gibi bir şey yapacağız yani ya. O olmaz şart.
Hayvanları nasıl getireceğiz? O zaman ahırdan önce bir tarla yapalım. Bir şey vardı ya. Buğday mıydı? Neydi, bir şey vardı. Onunla çok basit hayvanlar var mı? Aa, evimin oraya geldim. Onunla çok basit geliyor. Daha bunu bir de şunu söyleyeyim. Kırılmasını çok seviyorum. Çok feci bir şey oluyor. Neyse, seni yerine koyalım. Ağaç kes, yemek toplayacağım dedim. Ağaç kesmek için balta aldım. İşte. Neyse, baltayla öldürürüz ya. Yapacak bir şey yok. Dur bakayım. Demir bu da sonuçta. Yok yok yok, lav var. Lavdan uzak dur ya. Düştüm bir kere. Evde başlamış. Heh, şurada hayvan var. Evde başlamayacak sandım. Aklım gitti. Neyse, yatak evimizin oradaymış da evde başladı. Bir kere mi iki kere mi ne düştüm. Kılıçlarım da gittiydi. Geri döndüm. Hiçbiri yoktu. Of, ne güzel yer bura. Hop hop hop. İyi, öldürüyor hemen. Bak, ineklerin tipleri de çok şekil. Hah, bu da benim şansım işte. Kırıl hadi ya. Yürü git ya. Deri. Deriden ne yapılıyordu? Kitap yapılıyordu herhalde ya. Bir şey yapıyorduk deriden ama. Ama kağıt da gerekiyordu. Kağıt nasıl yapılıyordu onu unuttum. Bu sefer evimizi düz yere yapacağım ya. Ya düz zaten şu anki yerimiz de. Yani böyle daha düzlük bir yer falan bulacağım. Hadi ya, kasma kasma lütfen. Ey, bunun da sesini hiç sevmiyorum. Lan. Gel buraya. Hadi. Öyle git. O zaman bir sonraki bölümde yeni evimizi yaparız. Yüksek sandım. Ondan sonraki bölümde tarla yaparız. Lan oğlum. Nerede lan? Geldik. Ha. Niye koyun yok? Her yerden inek sesi geliyor. Hiç koyun yok. Neyse, deriyi saklayalım, lazım olur. Lan lan lan. Oğlum. Nereye kaçacağım? Kaçma gibi bir şansım var mı? Ona göre diyorum. Bu ne? Domuz pirzolası, inek eti.
Ay, beynine bir tane vurdum, hemen öldü. O zaman bundan sonra direkt kafaya. Daha hayvan da yok ki. Bir yerde kale buldum, kumdan kale, ama hiçbir işe yaramaz ki. Neyimize yarayacak? Yani benim küçücük kulübem bile ondan daha iyi. Hiçbir işe yaramaz bir şey. Her yeri açık. Bir de onları kapatmaya uğraşacağım. Bir de kumdan da bizim ev neredeydi? Aha. Ya ben bilseydim bu tarafta şeyler olduğunu. Neyse can çok atlayalım zıplayalım. Ha, bu arada kendi outro ve intromu dizayn ettim. Hani güzel oldu. 100 aboneye kadar böyle. Zaten 100 aboneden sonra Furkan Armankaya. Harika ya. Onu yapacağım. Ha, 7 dakika olmuş. Bu ne la böyle? Hop. Şimdi geri. <laughs> Benim evimin yanı böyle su değildi ki. Ha, bura arkası. Ha, biz buradaydık. Ha, böyle çok şekil duruyor. Burada yok bir şey. Şimdi böyle görünce bir değişik oldum. Aa, bu yumurtaları atınca kırılıyor. Ve şey çıkacak. Tövbe estağfurullah, unuttum. Tavuk. <laughs> Civciv. Şimdi yeteri kadar zaten var meşale tahtası. Biz bu bölümde ne yapacağız? Neyse biraz daha hayvan arayalım. Şöyle gidelim bu sefer de. Yükseğe çıkalım. Daha rahat görürüz. Allah. Bu ne ya? Bugün her yeri çok yüksek sanıyorum. Şu çiçekleri de toplayacağım ya. Bunlardan boya yapılıyor. Ama nasıl yapılıyordu unuttum. Aha. Böyle. Hatta alalım.
Ben geçeceğim diye kapatmışlar. Allah'ım kasma kasma, zaten kaçta oynuyoruz ya. 30 FPS'de oynuyoruz, hala kasıyor ya. Az vicdanlı ol ya. Vicdansız. Gece olacak ama barışçıldayız yani, sorun yok. Tabi böyle her zaman barışçılda oynamayacağız. O zaman hayatta kalma ismi yakışmaz bir kere. Bildiğin kritik olur. Tabii şimdi ben bunu bununla kıracağım, bu bununla gelmeyecek yani. Yalandan kırmaya gerek yok yani. Ne gerek var? Bu ne ağacı tahtası böyle? Kuş ağacıymış. O ne la? Bu ne ya, hiç hayvan yok. Koyun mu var orada? Önce sarıya boyayacağım, ondan sonra keseceğim. Fantezi meselesi. O zaman bu boyamıyorum yani, bu boyuyor da. Şimdi deneyelim, nerede o? Tipe bak. Oo, çok şekilsin. Me. Şimdi bana mor yün ver bakayım. Oh. Çiğ koyun eti. Şimdi evi şöyle zıttımızı alıp geri geri gidelim. Orada inek mi var, ne var öyle? Koyun. Sen de Eflatun yün vereceksin bana. Eflatun mu? Niye mor değil ki? Mor olsa daha güzel olurdu ama sen arasında da fazla fark var. Hop. Bunlar açık. Ha, ağaçta olunca çıkılıyordu bunlar. Yok lan, bunlar değildi o. Şimdi hiç mi hayvan yok burada? Şurada ışık var da benim ev herhalde ya. <laughs> Ev desem ev üstüne alınır. Ağacı da boyayabiliyoruz mu? Niye ağlıyorsam ben bunlara? Neyse. O böyle de güzel zıplıyor.
Ya at gitsin ya, ne işime yarayacak. Nereye attı lan onlar o? Ha. Evim çok güzel duruyor ya. Bu tahtalar falan. 12 dakika olsun video. Şunlarla geçelim. Biftek, çiğ koyun. Çiğ koyun. Bu ne? Ha, inek bu. Bunlar pişmiş. Bunları da pişirelim. Videoyu bitirelim yani. 36 tane şurada da hep pişir. Kömür var mı? Kömür var ama ışık taşında lazım oluyor ya. Az. Önce şu azlardan başlayalım. Bakayım aydınlatıyor mu eve? İyi, bayağı aydınlatıyor ha. Şimdi böyle değil de böyle koysam, bunları da böyle bu şekil koysam daha güzel durur. O ne, biri orada biri orada. O iyi, hızlı iki tane birden yaptı. Neyse şunu barışından çıkarım da dil ne alaka? Normal yapalım, zombiler gelsin. Hemen geldim ulan. Ben bir elmas kılıç yapayım da o zaman görüşürüz. Aslında onları yapana kadar şunları yapsa azdan başlayacağız dedik. Aynı değil mi lan onlar? Biftek. Domuz pirzolası. Pişmiş bir de. Hadi ya. Lan daha bir tane mi pişirebildin? Hadi. O da mı koyun eti? Evet. 2 ocak yapacağım şimdi.
İnat değil mi kardeşim? Yapar mıyım? Yaparım. La oğlum. Ben sana onu mu koy diyorum. Şimdilik sen şöyle. Zaten buradaki zamanlarım iyiydi ya. Az mı kaçtım <laughs> zombiden? Şunlar da şurada. Tabi altına şey mi koyduk? Aldım 13 tane canım. Ta 13 tane buna yeter mi? Hadi bakayım. Yanın. Hadi daha zombi gelsin. Hey çocuk zombi. Bu görünüş daha iyi ya. Hep ben böyle oynayacağım. Çubuğumuz var mı? Bir şey deneyecektim. Olmuyor. Çit nasıl yapılıyordu ya? Çubukla mı yapılıyordu? Ha bir de şeye bakacaktım ama onu hatırlıyorum herhalde ya, o doğru. Nasıldı? Allah Allah. Heh, doğru. Şöyle yapınca da çit mi veriyor? Yok, 30 kapısı veriyor. Böyle yapınca hiçbir şey vermiyor. Neyse o çit yapımını ben bulurum. Ha burada 64 tane mi var şimdi? Evimiz büyük olacak biraz ya, 2-3 kat. Bura bitti herhalde. Canım benim, sana yetmezse bu. Şunlardan kullanabilirsin. Kemik ya, bu ne lan? İnce cam. Bir köpek bulamadım ya. O kadar gezdim de. Bir köpek bulamadım. Acıkmaya başlıyoruz tabi. Ama bayağı dayandı ya. Te dün sabah mı? Ya dün 4'te oynadım. Bir iki saat oynamışım yani, bir saat oynamışım, bir saat. Bugün de işte video başlamadan önce şu şeylerle falan uğraştım. Unuttum. Ha, kaynak paketleriyle. Ha, bir tanesi düştü.
Hadi ya. Yatağın şekli de güzel. Yani eskisine göre daha iyi. En azından yastık belli oluyor ya. Aa, ezikler za. Yanıyorlar. Ezik. Gel canım benim. Gel gel. Aha, tam benlik adam. Tıs. Patla bakayım. Boom. Patla lan. Patlasana lan. Zar patlayamadı. Barut aldık en azından. Bakayım başka bir şey var mı? Ha, gel gel. Hadi şişen yok mu hatta? 2-3 tane şişe de Allah daha bana be. Niye atmıyorsun la? Alayım bakayım şunları. Ne bu? İyileştirmek için. Vay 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 vay. Bu ne? Işık taşı tozu herhalde ya. Ha, böyle gidersek biz ışık taşı yapacağız. Ha, zombiler nereye gitti ya? Oo. Bunlar. Tövbe estağfurullah. Onu oradan alıp koymuyorum. 9 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.